Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda M X C borsasındayız. M X C borsası Türkiye özel bir tane etkinlik başlatmış. Ben de bu etkinliği sizlere duyurmak istedim. Bir önceki Türkiye özel etkinliğinden ben kendim yedi yüz T L civarı bir para kazanmıştım. M X C Türkiye topluluğuna bayağı önem veriyor ve çoğunlukla Türkiye topluluğu içinde güzel etkinlikler düzenlenebiliyor. Şimdi arkadaşlar bu etkinliğimiz nedir? Bakın üstte kazan kısmında M D kısmı bulunuyor. Bu M D kısmına girdiğimiz zaman bir tane token satışı olduğunu, daha doğrusu e, token çekilişi diyelim, daha mantıklı olur. Token çekilişi olduğunu görebiliyoruz. Şimdi şu şekilde katıl diyeceğiz. E, buradan arkadaşlar zamanı geldiğinde şurada bir gün on üç saatlik miktarda olduğunda, zamanda olduğunda e, katıl diyerekten katılmanız gerekiyor. Peki katılmak için şartlar neler, ne yapmamız gerekiyor ve ne kadar kazanacağız? Şu anki fiyatıyla, bu tokenin şu anki fiyatıyla dokuz yüz T L kazanacaksınız. Kişi başı elli iki dolarlık bir token verecek. Şöyle şartlara bakalım. Sizlerle birlikte toplamda doksan sekiz bin yüz seksen bir tane token verilecek. Kazanan bilet sayısı beş yüz elli ve kişi başına yüz kırk tane token, yani elli iki dolarlık token verilecek. Şimdi beş yüz elli bilet kazanacakmış toplamda ve bir önceki M D etkinliğine bakaraktan söylüyorum. Genellikle Türkiye özel etkinliklerine on on beş bin civarı bilet katılımı oluyor. on on beş bin civarı bilet katılımından size çıkma şansı oldukça yüksek. Özellikle bir tane biletiniz yoksa eğer. Bakın normalde M X C üzerinde, yani Türkiye özel olmayan etkinliklerde e, işlem hacmi sınırını yüksek tutuyorlar. Yani siz beş yüz dolarlık işlem hacmi için bir bilet, üç bin dolarlık işlem hacmi için iki bilet alıyordunuz. Ama Türkiye özel olduğu için ve dolar fiyatı yüksek olduğu için e, Türkiye özelde belli işlem hacimleri bulunmakta. Mesela minimum işlem hacmini üç yüz dolara düşürmüşler. Hatta sizlerle birlikte şöyle bir bakalım. üç yüz dolarla beş yüz dolar arasında bir işlem hacminiz varsa bir tane bilet alacaksınız. beş yüz dolarla bin dolar arasında bir işlem hacminiz varsa iki tane bilet alacaksınız. bin dolarla iki bin dolar arasında bir işlem hacminiz varsa üç tane bilet alacaksınız. Ve iki bin dolardan fazla işlem hacminiz varsa dört tane bilet alacaksınız. Ben şuradan size kısa bir hesaplama yapayım. Makas aralığı en az olan coin'i seçin arkadaşlar. Bu Bitcoin olabilir, M X olabilir, fark etmez. M X'te makas aralığı az oluyor, Ethereum'da az oluyor, Bitcoin'de az oluyor. Bakın U S D T ve U S D C arasında olmaz. Şuradaki tokenler arasında işlem hacmi yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar yapmanız gereken şeyden bahsediyorum. Bakiyeniz artık otuz dolar olur, elli dolar olur, yüz dolar olur. Hani size bağlı bir miktar. Gönderin, M X C'ye gönderin. Daha sonra sadece üç beş kere alsat yaparaktan zaten üç yüz dolarlık işlem hacmine ulaşacaksınız. M X C üzerindeki fee oranları yüzde sıfır nokta bir. Yani üç yüz dolarlık bir işlem hacmi için sizden otuz centlik bir fee alınıyor. Şimdi otuz centlik fee üstüne e, coinler arasındaki makas aralığı falan gelirse kırk sent olur en fazla. Çünkü M X C'deki tokenlerin işlem hacmi oldukça yüksek ve makas aralığı öyle çok fazla yok. Özellikle Bitcoin M X gibi hani tokenlerde, e, çok fazla makas aralığı bulunmuyor. Onları seçerseniz daha mantıklı olur. E, ben muhtemelen burada on bin dolar üstünde bir işlem hacmi gerçekleştiririm. on bin doların üstünde bir işlem hacmi için benden keseceği tutar on üç dolar on dört dolar civarı olacaktır arkadaşlar. Olabildiğince bin doları geçmeye çalışın. E, bin doları geçerseniz üç tane bilet alacaksınız. Ayrıca bin doları geçmek için de toplamda harcayacağınız fee miktarı bir ile bir buçuk dolar arasında olacaktır. Arkadaşlar bunu isterseniz, e, marjin işlemlerde, vadeli işlemlerde de yapabilirsiniz. on dolara yüz x işlem açıp kapatırsınız. Bunun için ödeyeceğiniz fee de aşağı yukarı bir dolarla iki dolar arasında olacaktır. O da sayılıyor. Tamamen size kalmış bir durum. Dediğim gibi burada tabii çok daha yüksek işlem hacimlerini çok daha yüksek biletler veriyor. Ama dediğim gibi en mantıklı olan bence bin dolar üstü, iki bin dolar üstü ya da yapabilirseniz on bin dolar üstü olacaktır. En az üç tane bilet almaya çalışın. Biletlerinizi aldıktan sonra bin dolarlık işlem hacminizi yani gerçekleştirdikten sonra şuradaki, e, süre bittiğinde katıl diyeceksiniz ve üç tane bilet alacaksınız. O üç biletten ikisine de çıkabilir, üçüne de çıkabilir, birine de çıkabilir, hiç de çıkmayabilir. Tamamen şans meselesi. Toplamda on beş yirmi bin tane bilet olacaktır muhtemelen. üç tane biletiniz olursa illaki birine çıkabilir diye düşünüyorum. Şansınız çok da düşük değil. Çıkabilir yani. Her neyse benim daha fazla gösterebileceğim bir şey kalmadı. M X C güzel bir borsa. Bunun için K Y C yapmanıza gerek yok. Yeni kullan, yani, e, yeni kayıt olacaklar varsa diye söylüyorum. M X C borsasını kullanmak için K Y C doğrulaması yapmanıza gerek yok. K Y C olmadan birçok işlemden yararlanabiliyorsunuz. Her neyse tekrardan, e, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.